Bugün Xiaomi'nin yeni kaleminden bahsedeceğiz. Öncekiyle de aslında böyle bir kıyaslama olabilir ama inceleme olmayacak. Çünkü ilk videomda ilk ve son.
Niye? İlk ve son kalemi incelemem demiştin.
Evet, o yüzden biraz
Tam ben yaparım kardeşim, çok şey yapma yani.
böyle vlog tadında bir kıyaslama da olabilir. Bir video olacak. Şimdi ilk olarak kutu içeriğinden bahsedelim. Soldaki yeni olan imza kalemi diye geçiyor ama aslında mürekkepler aynı.
Evet. İçeriği tamamen aynı bunların o zaman.
Evet.
Tamam, içini de açarız. Hiç sıkıntı yok.
Evet. Tamam.
Ha, şuradan bakalım içinde ne varmış, nasıl, ne şekilde geliyormuş. Bunu bir görelim ilk baş. Böyle hoş bir paketin içinde geliyor. Paket de güzel ha.
<laughs> Evet.
Paket de boş paket değil yani, hoş olmuş. Şimdi ilk izlenim aluminium bir malzeme kullanmışlar kalemin dışında. Şurası tam anlayamıyorum. Ya iyi bir plastik ya da metal.
Metal.
Ama birazcık ucuz bir hissiyatı da var ya bunun. Hani çok şey yapamadım ben ama. Şöyle. Kalemin hani döndürdüğünüzde o basit, yani tamamen kaliteli bir hissiyat alabiliyorsunuz ya. Hiçbir şekilde hani basit değil bu. Orası kesin. Kalemin bir içine bakalım. Oldukça hoş. Mijia yazısıyla bir kalem içi gelmiş. Plastik malzeme fakat hani böyle ucuz basit bir plastik değil, bayağı sert hatta. Oldukça benim hoşuma gitti bu.
Sonuçta Swiss.
Tabii ki Swiss. Evet, Swiss made bu. Swiss Quality diye zaten burada not düşmüşler. Bunu kapatalım. Yazıya geçeriz şimdi. İlk baş diğerini de inceleyelim tekrardan. Bunu sen incelemiştin zaten.
Evet.
Ama sen yemin ettiğin için bundan sonra kalem incelemelerini ben yapacağım. Seninle de video çekmeli uzun zaman olmuştu ya.
Evet.
Şimdi yine aynı şekilde hoş bir paketin içinde geliyor. Ben bu paketi çok sevdim ya. Neyse.
Ya Xiaomi zaten hep böyle paketlemeye önem veriyor.
Evet, kutulamaya, paketlemeye önem vermiş. Bence bunun hissiyatı daha iyi gibi duruyor. Hani diğerine oranla tam emin değilim ama hani dokunuşu daha hoşmuş gibi geldi bana.
Evet, bence de öyle. Dokusu daha güzel.
Yani Şurasının mesela hissiyatı bunda çok daha iyi yani. Beyaz olanla çok daha iyi şu. Ataç mı diyoruz buna? Ne diyoruz? Tutturmak için kullanıyoruz ya. Bunu açıyoruz, ucunda plastik bir tane lastik daha doğrusu malzeme bizi karşılıyor.
Diğerinde de vardı. Ondan çıkarmıştım denemek için.
O ne? Elime falan yapıştı abi bu. Ha, neyse çıktı.
O mürekkebi kurumasın diye.
Ha, güzelmiş. Bu da aynı şekilde oldukça kaliteli bir hissiyat veriyor kalem açıldığında falan. Hani basit bir kalem değil, bunu anlıyoruz zaten. Bir de bunun da içeriğine bir bakalım. Zaten sanırım aynı uç demiştin sen. Aynen, direkt aynı uç çıktı. Direkt yazıları falan her şey aynı üstündeki. Sanki bunun iç malzemesi daha kaliteli gibi duruyor ya. Tam anlamadım ama.
Ağırlık olarak ne diyorsun?
Şimdi ağırlık olarak o konuya bir geleyim hemen. Kalemi kapatayım. Ağırlık olan bu yeni aluminium, yani metal gövdeli olan çok daha ağır duruyor. Yani hemen hemen bir buçuk kat falan ağır diğerine oranla.
Değil mi?
Beyaz oranla aynen. Yani bu tamamen gövdeyle alakalı. Zaten iç kısmında pek bir şey yok değişen. Bir yazılarına geçelim. İkisinin de çok güzel hissiyatı var. Tutarken de çevirirken falan da. Yani bayağı iyi bir hissiyat da var yazarken ya. Zaten mürekkepleri aynı. Doğal olarak hani yazım konforu da aynı. Çünkü tasarım olarak kalemlerde hiçbir fark yok görebildiğiniz gibi. O yüzden tamamen aynı şekilde yazıyorsunuz. Hani hiçbir fark göremiyorsunuz kalemlerde. Ama hani basit kalem değiller. Bunu söylemek lazım. Oldukça iyi birer tane kalem bunlar. Biri imza kalemi diye geçiyor. Biri normal tükenmez kalem. Fakat yani o fiyatı alıp rahatça kullanabilirsiniz ya.
Ya İkisinin de mürekkebi aynı zaten.
Aynen.
Sadece yapısı işte tasarımı farklı biraz.
Ve mürekkepleri Swiss Quality diyor. Yani bence alınır derim ben bunlara.
Şimdi benim önceki kullandığımda zaten 5 ay, 5-6 ay falan kullandım. 5-6 ay gidiyor mürekkebi de.
Hiç ucunu değiştirmedin değil mi yani?
Ha, yani yok işte 5-6 ayda bitti.
5-6 ayda bu içindeki uç dediğimiz kısım bitiyor şu.
Evet. Aynen.
Zaten bunu da satıyorlar.
Hı hı.
Bunu da linklerde bulabilirsiniz rahatça. Şimdi Xiaomi'nin kalemlerine değindiğimize göre diğer kalemlerle bir sıralama, yani bir karşılaştırma yapabiliriz sanırım. Hepimizin tanıdığı işte burada ucuz kalemler var. Şirketlerin hediye ettiği, kendi reklamlarının üstüne logolarını yaptıkları falan kalem var. Kırtasiyede 5 ila 7 liraya bulabileceğiniz kalem var. Bir de bu kalem var. Bu kalem oldukça güzel. Şu birkaç senedir yeni moda oldu bu.
Bildiğimiz standart pilot kalemimiz var. Japon malı. Stabilolar var çizimlerde kullandıklarımız. Bir de benim çok para verip aldığım bir tane Lamy Pico var. Bu kaliteli bir tükenmez kalem markası normalde. Ama böyle küçük versiyonunu üretmişler. Bunu da işte karşılaştırmada hani inceleriz şöyle ufaktan.
Tamam. Şimdi yazılara mı geçelim? Yazı kalitelerine.
Şimdi yazılara geçelim. Yalnız yazılara geçmeden önce bu kalemleri almak isterseniz biz linklerini aşağı veriyoruz. Hani
Almak isterseniz.
almak isterseniz alın yani.
Evet.
İyi bir kalem.
Evet, güzel yazan bir kalem.
Ama bir şey değil mi? Bunu mesela birine hediye olarak da verebiliriz ya.
Evet.
Değil mi? Oldukça mesela kutunun içerisinde işte şu pakette gelmesi falan oldukça kaliteli bir hissiyat katmış.
Evet.
Zaten hani ne bunun ne bunun dış malzemesi kötü değil.
Evet. Yani o konuda evet 10 numara.
Oldukça iyi kalemler ya.
Ha bir de böyle Xiaomi, hani her ürünün Xiaomi olmaya çalışır insanın.
Tabii.
Benim gibi.
Belki koleksiyon yapıyorsunuzdur.
Evet.
Kadir gibi alırsınız yani, ne olacak?
O konuda olabilir.
Havlusunu bile aldın sen yani. Kalemini almaktan mı çekineceğiz?
Hiç.
Neyse. Şimdi bu hani ben size hissiyatını anlatmaya çalışırım.
En ucuzu. Tamam. Yazıda bakacağız.
Yazıda da artık görürsünüz olabildiği kadar. Hepsine kalem incelemesi diye yazıyorum şöyle. Bu hani markasız en ucuz kalemlerden, bunu 50'li 100'lü bile bulabiliyorsunuz her yerde.
Hı. Nasıl akıyor mu yazarken?
Vallahi akmıyor ya.
Hı.
Ve bir hani böyle durdurma seni, yavaşlatma falan var.
Anladım.
Engel oluyor. Zaten kullanım olarak da pek konforlu bir kalem değil. Zaten kimsenin bunu hani istekle alıp kullanacağını ben düşünmüyorum.
Yani.
Sadece mecburiyetten kullanıyoruz ama enteresandır ki en çok kullanılan kalem de yine bu.
Evet, öyle.
Şimdi onun biraz daha iyisi böyle 1-2 liralık bir pensem var. Onunla bir yazayım. Bunu da yine her kırtasiyede bulmak mümkün oluyor. Bak bu biraz daha iyi akıyor şu an. Mürekkepleri neredeyse aynı kalitede ama akıcı olarak daha iyi bir kalem. Yine bunun da design hani şeyi var.
Hı hı.
Tasarım sıkıntısı olduğu için birazcık elinizi hani yorabilir uzun kullanımlardan sonra.
Hı
Şimdi bu şirketlerin hediye ettiği, üstüne logolarını bastığı, yine biz burada da bir tane kalemimiz var da bizimkinin üstünde de reklam var. Göstermemeye çalışıyoruz biz de bunu.
hı.
Aynı şekilde kalem incelemesi yazalım. Şimdi bu daha akıcı oldu yazı olarak. Hani neredeyse pensen kadar bir akıcı yazdı ve biraz daha hani kalın olduğu için kalem daha bir konforlu oldu. Uzun kullanımlarda hani şey olabilir, sizin için daha rahat olabilir. Mesela uzun bir ödev yazıyorsanız ya da bir araştırma yazısı falan yazıyorsanız oldukça hoş oluyor. Yani diğerlerine oranla en azından öyle diyeyim.
Evet.
Şimdi bunu geçtik zaten. Bunların üçünü biliyorsunuz. Her şekilde bulmak mümkün falan. Kırtasiyelerde böyle 5 ila 7 liraya, işte 10 liraya falan satılan kalemlerden bir tanesi var. Markası yazmamış. Bunların markası yazsa da yazmasa da hemen hemen aynı yazıyorlar. Bunu bir deneyelim ufaktan. İğrenç yazımla.
Şimdi buraya baktığımızda da yazarken aynı şunu söyleyebilirim size. Bu da akmıyordu. Fakat tutuş olarak, yani ergonomik yapı olarak oldukça iyi. Hani hiç elinizi yormadan yazabiliyorsunuz. Sadece tek eksiği bunun akmıyor. O da mürekkebin kalitesizliğinden dolayı çok büyük ihtimalle. Ama kalemin dışı falan oldukça iyi. Hani kaliteli hissi veriyor yani, anlatabiliyor muyum yani?
Malzeme iyi. Yani malzeme iyi.
Oldukça iyi.
Şimdi
Malzeme iyi. Sadece iç malzemesi kötü.
benim burada favorim var.
Bu mu?
Evet.
DNA Gel Pen.
Harbiden benim favorim bu oldu ya.
<laughs> Bu kalemin özelliği hem kalın yazar hem de arka sayfaya geçirmez. Çok hoş bir özelliği var bunun. Bunu her yerde bulabiliyorsunuz. Fakat hani fiyatları çok değişken oluyor. Bazı yerlerde 3,5 lira, bazı yerlerde 10 liraya kadar çıkabiliyor. Yani nerede bulursanız ucuz bir alın deneyin derim. Oldukça hoş, hissiyatı falan müthiş bir kalem bu.
Evet. Ya ben bunun hem tutuşunu beğenmiştim hem de çok iyi akıyor yazarken.
Evet.
Hani al bununla tez yaz yani mesela.
Yani aynen öyle. Fakat işte sıkıntısı şu. Ben bir ödev yapıyordum. Bir ödevlik ömrü vardı bunun yani.
He.
Çat diye bitiyordu. Ya bu kadar kaliteli yazmasının da bir karşılığı oluyor tabii ki.
Anladım.
Hani belki evet, belki imza atarken imza kalemi niyetine kullanabilirsiniz ya da ufak tefek yazılarda kaliteli olmasını istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz.
Dezavantajı bu.
Hani öneririm ya. Hani bu fiyata değiyor. En azından denemelik bir kere alın kullanın derim ben bunu.
Evet.
Şimdi geldik Japon üretimi pilota. Bu bildiğiniz pilot kalem. Hani eskilerden beri hep kullandığımız, duyduğumuz pilot kalem bu.
Evet. Evet.
Ben bunun şeyini çok seviyorum. Yol tutuşunu çok seviyorum <laughs> yazarken. Hani inanılmaz kontrol sizdeymiş havası veriyor yazı. Fakat birazcık fazla tutarsanız mürekkebi arka sayfaya kaçırma ihtimali var. O yüzden serice kontrollü şekilde yazmanız gerekiyor.
Sonuçta pilot.
Evet, sonuçta pilot. Bunun ömrü de çok çok uzun değil. Hani yine ödev yapmakta bununla zorlanırsınız zaten.
Hı hı.
Hani tek durduğunuz anda hemen akmaya başlıyor. O yüzden biraz yazarken dikkat edin. Ama yine kaliteli bir yazı yazmak için, kontrollü bir yazı yazmak için ihtiyacınız olan kalem bu bence. Yine de ben bunu standart diye alıyorum. Yani kalemi övmek için değil, sadece standart bu diye alıyorum.
Evet.
Ele alıyorum, öyle diyeyim.
Evet.
Şimdi bunu da geçtik bir kenara. Bunu da zaten biliyorsunuz. Stabilo var. Stabilo'yu da az çok duymuşsunuzdur. Bu resim yapmak, karikatür çizmek gibi eylemlerde kullanabileceğiniz bir kalem. Bunun ucu diğerlerinden farklı. Fotoğrafları eklemeye çalışırız. Bunların hepsinin ucunda top vardı. Bunda top yok. Yani bunda daha farklı bir malzeme kullanmışlar. Tam olarak malzemeyi bilmiyorum. Araştırır, yorumlara siz de yazarsınız. Ama belki keçe tarzında olabilir.
Bunlar keçe tarzında ya böyle.
Aynen. Çok hani rahat bir çizim hissiyatı veriyor. Yazarken de çok aslında hoş. Şöyle gösterelim.
Bu da çok fazla tuttuğunuzda arka sayfaya akma ihtimali var. O yüzden seri yazıyoruz. Birazcık ses çıkarıyor yazarken fakat hani bu çıkardığı ses size sürtünme olarak geri dönmüyor. Bu yüzden merak etmeyin. Oldukça rahat, konforlu bir yazma sağlıyor. Daha doğrusu çizme diyebilirim yani. Şimdi Xiaomi kalemlerimiz var burada. Bunları diğer kalemlerle bir karşılaştıracak olursak buradaki kalemlerin hepsinden daha yüksek bir kalite verdiğini söyleyebilirim.
Bir metal malzeme var.
Evet, bir metal malzeme var. Zaten bununla başlayarak hani bir tık öne geçiyor. Ardından içindeki mürekkep oldukça kalitesini gösteriyor.
Ben bu beyaz olanın kaplamasını çok seviyorum. Nano kaplama kullanılıyor.
Evet, ben de.
Hani hem güzel bir tutuş hem böyle rahat, güzel bir his yaratıyor.
Yani baya baya kaliteliyim diyor yani. Hem tutarken hem yazarken.
Aslında şaka maka bu kalem tam hediyelik ya. Şu an düşünüyorum da böyle.
Bence de hediyelik ya.
Evet.
Hani müthiş bir hediye bence. Yine hani hiçbir farkları olmamasına rağmen kısaca şöyle bir yazayım. Hem yazarken akıyor hem de sizi hani üzmeyecek şekilde bir mürekkep bırakıyor kağıdın üstüne. Oldukça güzel. Şimdi benim aldığım bu Lamy Pico'ya bir bakalım. Buna para vermemin nasıl sebebi elimde oynamak içindi böyle. Yani yazmak gibi bir derdim yok. Zippo alacağıma dedim bir kalem alayım da hiç değilse hani bir işimizi görsün falan diye. Ama aldığımda çok büyük şaşırmıştım. Hayal kırıklığına uğramıştım ben. Niye diye soracak <laughs> olursanız işte şöyle sıkıntıları var bu kalemin.
Değil mi? Kaç para veriyor? Kaç para verdin bu arada?
Yani 100 liranın üstündeydi. Ama hani en basit yani neredeyse şununla kafa kafaya yazıyor. Hani çok kötü bir durum oldu benim için.
Yazık.
Şöyle içeriğini göstereyim size. Küçük bir tane tüpte, hoş bir tüpte şöyle mürekkebi var. Yani çok büyük ihtimalle mürekkepten kaynaklı bir sıkıntı bu. Eğer daha iyi bir uç bulursanız ben iyi yazacağına inanıyorum. Dış kaplaması falan oldukça güzel mesela. İşte o noktada değinmek istediğim yerse şu. Neredeyse aynı kalitede kaplamaları var. Yani şu kalem 100 liranın üstünde, bu kalem ise kaç dolar? Birkaç dolar yani, değil mi?
2-3 dolar civarında.
Çok pahalı değil. Yani 2-3 dolar vererek böyle yüksek bir kaliteye yakalamak oldukça hoş bence.
Evet.
O yüzden hani bu noktada ben çok sevdim Xiaomi'nin kalemlerini. Yani gerek yok bu kadar para vermenize. Bir tane alın Xiaomi, keyfinize bakın. Yani tasarım hoş, yazım hoş, tutuş hoş, malzeme kalitesi hoş.
Yani şimdi bu arada şey olmasın, yanlışlık olmasın. Bu 2-3 dolar civarında, bu da 6 dolar civarında falan.
Ne olsun ya hani.
Alüminyum daha pahalı.
Bunu da alabilirsiniz.
Ben zaten beyaz alırdım kesin.
Aynen, ben de beyaz alırdım ya.
Beyazın kullanış şey böyle.
Alüminyumda sanki biraz böyle pürüzlü bir hissiyat varmış gibi.
Daha hoş.
Diğeri daha böyle pürüzsüz.
Evet.
Ya akıyor böyle tuttuğunuzda.
Yani sanki tutuş olarak da daha iyi. Alüminyum çabuk kayıyor elden bir de.
Evet, evet öyle bir şey var.
Diğeri daha böyle hoş oluyor.
Gerçi pürüzlü yüzey nasıl daha çabuk kayıyor ben onu anlamıyorum yani.
Var ama kayıyor. Evet.
Enteresan bir durum. Şöyle size göstereyim kalemlerin yazma farklarını.
Bunları fotoğraf olarak da ekleriz zaten.
Aynen.
Bu şekilde çeşitli kalemlerden bahsetmeye çalıştık. İşte yazış olsun.
Tutuş konforu, işte mürekkebin kalitesinden olsun. Hani nereye kadar inceleyebiliriz siz de takdir edersiniz zaten.
Yani bu şekilde bir videomuz oldu.
Değinme videosu oldu. Geri dönüş videosu oldu bizim ortak videolarımıza.
Evet. Evet, bir muhabbetimizi, vlogumuzu çekmiş olduk bir yandan da.
Aynen.
Umarız güzel bir video olmuştur.
Beğenmişsinizdir. Aynen. Öyleyse şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
İndirimde olan ürünleri veya güzel kuponlar bulduğumda Facebook sayfamdan paylaşmaya çalışıyorum. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Ayrıca bana buradan ulaşabilirsiniz de.